6. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmamıza hoş geldiniz. Diğer derslerde yazılı hazırlık videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Hadi şimdi gelin hemen yazılı çalışmamıza hızlı bir şekilde başlayalım. Aşağıda açıklaması verilen bilgilerin cevabını tablodan bularak X işaretiyle belirtiniz demiş. Hemen sorumuza bakalım. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Evet, Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir değil mi? Hemen şuraya işaretimi koyuyorum. Asya Hun Devleti'nin ilk hükümdarı da kimdi? Teoman'dı, hatırlamış olalım. Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Evet, Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir? Köktürklerdir. Kurucusu kimdi Köktürklerin? Bumin Kağan'dı. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti kimdi? Uygurlardı. Uygurlar birçok açıdan önem teşkil etmekte. Yerleşik yaşamada ilk geçen Uygurlardır. İlk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü meclisin adıdır. İlk Türk devletlerinde devlet işleri kurultayda, diğer adıyla Kengeş ya da Toy'da görüşülmekteydi. Son sözü kim söylerdi? Hakan söylerdi kurultayda. Bu nedenle kurultay bir danışma meclisiydi. Aynı zamanda Hatun Hakan'ın eşi olup devlet yönetiminde söz sahibiydi. Kurultayda Hakan'ın yanında otururdu. Hakan olmadığı zaman kurultaya başkanlık ederdi. Bu bilgileri de hatırlamış olduk. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ölüler için yapılan oda şeklindeki mezarların adıdır. Orta Asya'da Türkler ölümden sonra da hayatın devam ettiğine inanır. Bundan dolayı ölen kişiyi kıymetli eşyalarıyla beraber kurgan adını verdikleri mezarlara ne yapardı? Gömerlerdi. Ölen kişinin arkasından da bir cenaze töreni yapılırdı. Bu cenaze töreninin adı da neydi? Yuğdu. Bunu da hatırlamış olduk. Geldik boşluk doldurma sorularımıza. Aşağıdaki ifadelerde yer alan boşlukları verilen kelimelerle uygun olanlarla doldurunuz demiş. Hemen bakalım. Nokta nokta bir kişi ya da olayla ilişkin yeterli bir bilgi edinmeden önceden peşin bir karara varmış olma durumudur. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargıya biz ne diyorduk? Ön yargı ya da peşin yargı diyorduk. Hemen buradan silip buraya ön yargıyı yazıyoruz. Evet, eski Türklerde ilk düzenli ordu teşkilatı Asya Hun hükümdarı nokta nokta tarafından kurulmuştu. Ordu da ilk defa onlu sistemi kurmuş ve orduyu bu sisteme göre oluşturmuştu. Kimdi bu? Metehan değil mi? Hemen Metehan'ı buraya yazalım. Şuradan da çizelim ki karışmasın. Nokta nokta bireylerin oluşturdukları grup içinde üstlendikleri görevlerdir. Evet, bir bireyin farklı gruplarda farklı görevleri, farklı rolleri olabilir. Aile içinde çocuk rolünde, sınıfta öğrenci rolünde, futbol takımında kaptan rolünde. İşte bu farklı gruplar içerisinde oluşturulan gruplar içerisindeki üstlendikleri görevlere biz ne diyoruz? Rol diyoruz. Hemen rolü getirip buraya yazıyoruz. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülerek karara bağlandığı meclise ne deniyordu? Kurultay, kengeş ya da toy deniyordu. Burada kurultay var. Hemen onu yazıyoruz. Evet. Beşinci ifadem nokta nokta bir toplumun kendine özgü olan ve gelecek nesillere aktardıkları maddi veya manevi öğelerin hepsine verilen addı. Neydi bu da? Kültürdü değil mi? Hemen Kültürü buraya yazdık. Kültür bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden, kendine özgü sanat, inanç, örf, adet, anlayış ve davranışları ile onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünce tarzına ne deniyor? Kültür deniyor diyoruz. Evet, geldik doğru mu yanlış mı sorularımıza. Hemen bakalım. Aile içinde bulunduğumuz ilk grup ve aynı zamanda ilk sosyal kurumdur. Evet, aile içinde bulunduğumuz ilk gruptur ve aynı zamanda ilk sosyal kurumdur. Bu ifademiz doğru olacak. Eski Türk devletlerinde hükümdarlık yetkisinin Hakan'a Gök Tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Bu inanışa kut denirdi. Evet, Türkler arasında Gök Tanrı inancı yaygındı. Gök Tanrı inancı tek tanrılı bir inanç sistemiydi. Ayrıca eski Türk devletlerinde ölümden sonra hayatın da devam ettiğine inanır ve bu nedenle ölen kişi kıymetli eşyalarıyla beraber kurgan adı verilen mezarlara gömülürdü. Bu bilgimiz doğru bir bilgidir. Öğrenci olmak doğuştan sahip olduğumuz rollerden biridir. Doğar doğmaz öğrenci mi oluyoruz? Hayır. Bu ifademiz yanlış olacak o zaman. Doğuştan sahip olduğumuz rolleri işte evlat rolü olabilir değil mi? Hepimiz doğar doğmaz bir annemiz bir babamız oluyor. Evlat rolümüz var ancak öğrenci sonradan sahip olduğumuz rollerden birisidir. Toplumsal yardımlaşma ve dayanışma birlik ve beraberliğimize katkı sağlar. Kesinlikle katkı sağlar. Toplumsal yardımlaşma, dayanışma bu tarz şeyler ülkelerin, milletlerin birlik ve beraberliğine katkı sağlar. Tarihi ticaret yolları toplumsal arası ilişkileri sadece iktisadi alanda etkiler demiş. İktisat ne demekti? Ekonomi demekti değil mi? Tarihi ticaret yolları toplumlar arası ilişkileri sadece ekonomi alanında etkilemez. Birçok alanda etkiler. Örneğin siyasi alanda etkiler, kültürel alanda etkiler, ticari alanda etkiler, ekonomik alanda etkiler. Ancak sadece iktisadi alanda etkiler dediği için, yani sadece ekonomi alanında etkiler dediği için bu ifademiz yanlış olacak. Empati kişinin kendisini karşısındakinin yerine koyarak olaylara onun bakış açısıyla bakmasıdır. Kesinlikle doğrudur. Tam olarak empatinin tanımı budur. Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyarak onun bakış açısıyla, onun düşüncesiyle düşünebilmek, onun bakış açısıyla olaylara bakabilmektir empati. Kişi aynı anda birden fazla rol üstlenemez. Niye üstlenemesin? Bir kişi aynı anda hem baba, hem öğretmen, hem evlat olabilir. Üstlenebilir. Bu ifademiz yanlıştır. İslamiyet'le birlikte Arap Yarımadası'nda insan hakları konusunda önemli ilerlemeler yaşanmıştır. Evet, bu ifademiz doğrudur. İslamiyet'in gelmesiyle birlikte Arap Yarımadası'nda birçok konuda önemli gelişmeler yaşandı. Özellikle insan hakları konusunda önemli gelişmeler yaşandı. Bu ifademiz doğrudur. Sorumluluk üyesi olduğumuz grupta üstlendiğimiz rollerin gereklerini yerine getirmektir. Evet, bu ifademiz doğrudur. Sorumluluk üstlendiğimiz rollerin gereklerini yerine getirmektir. Bu ifademiz doğru bir ifadedir. Türklerin konar göçer yaşam tarzına sahip olmaları tarımın gelişmesine katkı sağlamıştır. Konar göçer yaşam tarzı, yani göçebe yaşam tarzı tarımın gelişmesine katkı sağlamaz. Tam tersi tarımın olmamasına neden olur. Bu ifademiz o halde nedir? Yanlıştır. Çünkü ekiyorsunuz bir şey, sonra hoppa gidiyorsunuz başka yere. Göçebe bir hayat tarzıyla yaşıyorsunuz. Ektiklerinizi biçemiyorsunuz vesaire. Yani tarım maalesef konar göçer, yani göçebe yaşam tarzıyla ne yapmaz? Gelişmez.
Evet, geldik diğer sorumuza. Aşağıda yer alan soruları cevapları doğru bir şekilde eşleştiriniz diyor. Burada bir eşleştirme sorusu. Hemen bakalım. Kırsal kesimlerde işlerin el birliği ve sırayla yapılmasına dayanan geleneksel yardımlaşmaya. Evet, bu geleneksel yardımlaşmaya ne deniyor? İmece deniyor değil mi? Hemen imeceyi getirip buraya yazalım. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir demiş. Evet, yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti kimdi? Uygurlardı. Uygurlar birçok alanda önemli işler yapmıştır. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Müslümanlarla Mekkeliler arasında 624 yılında yapılan savaştır. Medineli Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler arasında 624 yılında Bedir Savaşı yapılmıştı. Hemen getirip Bedir'i buraya yazıyoruz. Bu savaşta 300 kişilik Müslüman ordusu 1000 kişilik müşrik ordusunu mağlup etmişti. Bunu da hatırlamış olduk. Köktürklerden kalan en önemli yazılı belge Orhun kitabeleridir. Hemen yazalım. Orhun abideleri, Orhun kitabeleri. Evet, Kur'an-ı Kerim'i çoğaltan ve İslam donanmasını kuran halife de kimdi? Hazreti Osman'dı. Hemen Hazreti Osman'ı da buraya yazalım. Evet, Kur'an-ı Kerim'i çoğaltmış ve İslam donanmasını kurmuştur diyoruz. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Test sorularımıza gelmişiz bile. Evet. Yukarıda verilen ifadeye göre aşağıdakilerden hangisi doğuştan sahip olduğumuz rollerden biridir demiş. Evet, birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren çeşitli sosyal roller üstleniriz. Rollerimizin bir kısmı doğuştan sahip olduğumuz rollerdir. Öğrenci doğuştan mı sahip olduğumuz roldür? Hayır, sonradan. Oyuncu sonradan. Annelik sonradan sahip olduğumuz rollerdir. Ancak evlat doğuştan sahip olduğumuz rollerden bir tanesidir. Aşağıdakilerden hangisi sorunların çözümünde kullanacağımız yöntemlerden biri olamaz? Evet, bir sorunla karşılaştığımız zaman bu sorunu çözmemiz gerekir. Yetkili kurumlara başvurarak çözmeye çalışmak. Evet, bir sorunu bu şekilde çözebiliriz. Sorunla ilgili dilekçe vermek, bir sorunu yine bu şekilde de çözebiliriz. Bakanlık hatlarını arayarak yardım istemek. Evet, bir sorunla karşılaştığımız zaman çözüm yöntemlerinden birisi yine bu olabilir. Ancak sorunu görmezlikten gelmek sorunun çözümü için kullanabileceğimiz bir yöntem değildir maalesef diyoruz. Evet, geldik diğer sorumuza. Buna göre sosyal roller hangi yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Yukarıda bir ifade vermiş. Önce onu okuyalım. Zeki Bey gün boyu öğretmen rolünü üstlendikten sonra akşam taksiyle eve giderken müşteri rolündedir. Evine geldiğinde ise çocuklarına karşı baba rolündedir. Buna göre sosyal roller zaman içerisinde değişebilir mi? Evet, bakın zaman içerisinde değişmiş. Bazıları sonradan kazanılır mı? Evet, yani Zeki Bey sonradan öğretmen olmuş, sonradan baba olmuş değil mi? Bazı roller sonradan kazanılabilir. Kişilere bazı sorumluluklar getirir. Evet, sosyal roller kişilere bazı sorumluluklar getirir. Evine geldiğinde çocuklarına karşı baba rolünde, babaların bir sorumluluğu var değil mi? Bu halde bu ifademiz de doğrudur. Hangilerine ulaşılabilir demiş. Üçüne de ulaşılabilir diyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi ortaokul 6. sınıf öğrencisi Umut Aras'ın evde alabileceği sorumluluklarından biri olamaz? Evde alabileceği sorumluluklardan biri olamaz diyor. Dikkat edelim. Sabah uyandığında yatağını düzeltmek evde alabileceği sorumluluklardan biri mi? Kesinlikle evet. Bana olamaz dediği için olumsuz arayacağım. Odasını temiz ve düzenli tutmak evde alabileceği sorumluluklardan birisi mi? Kesinlikle. Yemek için sofranın hazırlanmasına yardım etmek. Bakın 6. sınıf öğrencisi tabii ki yardım edecek. Bu da yine evde alacağı sorumluluklardan birisi. Ailesinin ekonomik ihtiyaçlarını karşılamak. Hayır. Bu evde alacağı sorumluluklardan birisi olamaz. Ekonomik ihtiyaçları karşılamak 6 yaşındaki bir öğrenci için çok çok erkendir, değil mi? Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki metinde kültürel öğelerden hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? Hemen okuyalım. Bir toplumu millet yapan en önemli özelliklerden biri de ortak bir geçmişe sahip olmasıdır. Ortak bir geçmiş. Geçmişi olmayan bir toplumun geleceği de olmaz. İbn Haldun şöyle der. Sen geçmişini bilerek devlet adamlarının bu kapıdan nasıl geçtiğini anlayacaksın. Evet, kültürel öğelerimizin hangisine önemine vurgu yapmış? Sürekli neyden bahsetmiş? Geçmişten bahsetmiş. Yani tarihten bahsetmiş, değil mi? Dille alakalı bir şey var mı? Yok. Dinle alakalı var mı? Yok. Dayanışmayla ilgili bir şey var mı? Yok. Ne demiş? Bir toplumu millet yapan en önemli özelliklerden biri de ortak bir geçmiş. Yani bir tarihe sahip olmalıdır diyerek kültürel öğelerden tarihin önemine vurgu yapmıştır diyoruz. Aşağıdaki tabloda Türk İslam Edebiyatı'nın ilk eserlerinden bazıları ve yazarları verilmiştir. Hangi iki eserin yazarı yer değiştirirse bütün ifadeler doğru sıralanmış olur diyor bana. Hemen bakalım. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip. Evet, eser Kutadgu Bilig, yazarı Yusuf Has Hacip. Doğru mu? Doğru. Divan-ı Lügat Türk yazarı Edip Ahmet Yükneki. Hayır. Divan-ı Lügat Türk'ün yazarı kimdi? Kaşgarlı Mahmut'tu. Bu yanlış yazılmış. Atabetül Hakayık, bunun da Edip Ahmet Yükneki olacak. Bu da yanlış yazılmış. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi doğru yazılmış. Evet. Bana ne diyor? Hangi ifade iki ifade yer değiştirirse bütün ifadeler doğru sıralanmış olur. 2 ile 3'ün ne yapması lazım? Yer değiştirmesi lazım ki bütün ifadeler doğru olsun. Evet, geldim 7'ye. Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden sonra yaşanan değişmelerden hangisi siyasi alanda bir değişim meydana geldiğinin bir göstergesidir? Siyasi alanda bir değişim arayacağım. Türkler cami, medrese, türbe gibi yapılar inşa etti. Bu siyasi anlamda değil, dini anlamda bir değişmedir diyebiliriz. Göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçiş sağlandı. Evet, bu da çok siyasi olarak bir gelişme sayılamaz. Bu da yine toplumsal bir gelişmedir diyebiliriz. Devlet işleri kurultay denilen meclis yerine divanda görüşmeye başladı. Evet, bakın burada siyasi bir değişim var. Türk İslam edebiyatı ürünleri yazılmaya başlandı. Burada da siyasi alanda bir gelişme olduğunu söyleyemeyiz. Ancak devlet işlerinin kurultay denilen meclis yerine divanda görüşülmeye başlaması siyasi alanda bir değişimin olduğunu gösterir. Umut Aras'ın verdiği bilgilere göre bu devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bumin Kağan tarafından kurulmuş, yazıyı kullanan ilk Türk devletidir ve Ergenekon destanını yazmışlardır. Evet, Köktürk Devleti Bumin Kağan tarafından kurulmuştu. Yazıyı kullanan ilk Türk devletiydi ve Ergenekon destanını yazmışlardı. Hemen Köktürk Devleti'ni getirip burada ne yapıyoruz? İşaretliyoruz.
Geldim 9'a. Yukarıda verilen ifadelerden hangisinin açıklaması aşağıdaki şıklarda yoktur demiş. Eski Türk devletlerinde Tanrı tarafından verildiğine inanılan güç neydi bu güç? Kut inancıydı değil mi? Kut inancı var. Tarihte bilinen ilk Türk devleti kimdi? Asya Hun Devleti'ydi, var. Ölen kişilerin arkasından yapılan cenaze töreni neydi bu? Yuğdu değil mi? Hatırlayalım. Yuğdu burada var. Ancak kurultayla ilgili herhangi bir bilgi var mı? Yok. O halde doğru cevabım kurultay zaten şıklarda yoktur diyor. Türkler tarihte demiri işleyen, halıyı dokuyan ilk milletlerdendir diyen biri sırasıyla Türklerin hangi alanlarda eserler ortaya çıkardığını ifade etmiştir. Bakın, demiri işleyebilmek için ne yapmak lazım? Madencilik. Halıyı dokumak için dokumacılıkla uğraşmak gerekir. O halde madencilik artı artı koydum. Dokumacılık artı artı koydum. İkisinin de artı aldığı yer neresi? A şıkkı sırasıyla madencilik ve dokumacılık olacak diyoruz. Evet, geldik sınav sorumuza. Türkler yapılan hangi savaş sonucu İslamiyet'i kabul etmeye başlamışlardır? A. Malazgirt, B. Talas, C. Bedir, D. Uhud. Sınav sorumuzun cevabını yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bu soruda sınavınızda yine çıkabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Ayrıca sınavdan kaç aldığınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.